Domateslerimiz çok tatlı. Evet, yeni çiçek dökmüş, yeni meyve dökmüş. Domatesin böyle <laughs> otuna dokununca bir kokusu oluyor ya, çok seviyorum onu. Oh, mis gibi kokuyor. Evet, sıcakta telefonum ısınıyor ve kamerayı kendiliğinden kapatıyor. Çünkü şu anda çok güneş. Annem böyle her yeri gene ekmiş, dikmiş. Maşallah diyelim ama tabii buna bir de uğraşması var. 8 kat duvar yaptırdı. İçlerini toprak doldurttu. Çünkü burada arazi mesele. Düz arazi yok. Hem de taşlık bir alan. Kendi bahçesini kendi yaptırdı yani. Burada keçi olmak lazım rahat dolaşabilmek için. Ay, düşüyorum ya Rabbim. Düzlük alan yok. Yukarıdan aşağı doğru kaya kaya uça uça gidiyorum. Burada da evet, gene bahçenin içinde kayboldum. Bu da minnak ceviz ağacımız. Ay maşallah. Annem alışmış serçe gibi, tavşan gibi sıçraya sıçraya inmeye. <laughs> Bana kızıyor. Düz yolda yürüyemiyorsun diye. Ama bir bakın nasıl yürüyeyim ben burada arkadaşlar. Kaya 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 gidiyorum. Al bir kabak daha. Evet, acemiliğim. Kuşburnu beni yakaladı. Bırak. Bırak beni. Ah. Şurayı ineyim. Her yer üzüm dolu. Ne olacak bu kadar üzüm yahu? Gerçi annem dağıtıyor çoğunu. Kendi toprakla uğraşmayı çok sevdiği için. Yani bu kadar yapan fazla yok burada. O gelene gidene dağıtıyor, bizlere veriyor. Canlılar yiyor.